Bak burada kim var kral? Tony. Bak seni ısıran Tony. <laughs> Tony. Barıştın mı lan kralla? He?
Oğlum bu pis pis bakıyor amına koyayım.
Vallahi kral.
Tony'den korkuyorum. Gel lan Tony.
<laughs> Gel. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel lan. Buraya gel, buraya. Şşt. Gel buraya. Gel. Çık oradan. Oradan çık. Aa bak orada, orada. Orada bak orada. Ha. Tony'ye bak Tony'ye. Kim oğlum? Kral. <laughs> Kim oğlum o? Tony titreme lan. Titreme, 3,5 at yana anasını. <laughs> Aha burada, burada kral. <laughs>